Bir tane split oynadık o da o kadar. Sayın Riot, yayınımı izlediğin için çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Var ya siz de olmasanız var ya bizim halimiz. Lan böyle bir şey olamaz ya. Harbi krallar yani. Ondan geri doğru sayıyorum, maç buluyor falan. Berke'yi polise şikayet eden komşu korona olmuş bir de arkadaşlar.
Evet bu arada.
Bilir 01 abone olmuş, aramıza hoş geldin kardeşim.
İyi olmuş. Olmamış.
Seni niye şikayet etti lan?
Kanka gece ses yapıyorum diye polisi aradı amına.
Ses yapıyordu ya kanka. Oğlum bu çok sinirli, siz bilmiyorsunuz.
Sen onu ara.
Siz Berke'nin ne kadar sinirli olduğunu bilmiyorsunuz.
Evet.
Burada gülüyor, mikrofonu kapatınca duvarı yumrukluyor evde kanka. Evde zıplıyormuş, alt kata falan oklavayla vuruyormuş duvarlara ama. Annesi aradı geçen gün Müşerref abla.
Oğlum biz bu çocuğu uzaklaştıralım
70 ping ne kanka?
Kanka psikoloğa gidiyormuş ki.
Valorant'tan o zaman. Oğlum sizin pikleriniz de öyle harbi amına koyayım.
Ne kanka şimdi?
Öfke problemi varmış.
Evet.
Öfke problemi varmış kanka.
Beğenmedi mi benim seyircimi?
Tedavi görüyor şu an.
Sadece nefes almak istemiştim onu.
Burun deliklerini. <laughs>
Oğlum tövbe tövbe konuşma öyle kanka.
Aa ilk sağ.
Sen ne yapıyorsun orada?
Nate attım, nate attım. Ananı nate attı. Ölecek ki.
İlk sağdan hala öldü o. Aynen.
Öldü oğlum yakı.
O ne oğlum, ben de öldüm.
Çevir çevir. A çevir, A çevir, A çevir.
C push, C push, C push.
Tam A çevir. A boş. A boş. Kuruyor A'ya gel.
Gel Veys'cim gel.
Bak bıçakla gideceğim. Boş çünkü.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor bir tane.
Okey.
Oğlum oyun okumak bu işte bak, görüyor musun?
Geldi, CT geldi.
O kadar eminim ki bıçakla gidiyorum direkt.
Öldü JT.
Sen nesin ya? P2000 HK mi?
Hah.
<laughs> Haha so funny.
Ay ay ay.
<laughs>
Gaza getirdim beni kardeşim.
Al mezarına çiçek ektim. Adamların pinge bak zaten.
Aa senin sesine ne oldu lan? Dur çıkartayım.
Bizim pinge bak.
Konuş.
Oğlum tövbe tövbe.
Ha bayağı funny lan.
Aha. Aha. Ya kamera at, kamera at şorta, kamera at şorta.
Çok komiksiniz lan BBL olarak. <laughs>
Oğlum çok sinirliyim bak, beni tutmayın çocuklar.
Şorta kamera at, kırdın mı?
Bence adam solda.
Trap var, trap var. Short'ta trap de var. Short'ta trap de var.
Bak ilk solda adam. Ana nasıl neydi? Short içinde adam bir tane. Heaven, Heaven.
Hayır yok short atacağım.
Heal lazım. Oğlum o ne kankacığım? Helal lan bro.
Kanka orada nasıl çıktım gördün mü?
Phantom'ım var, Phantom'ım var. Ne yaptın oğlum? İzmir'de havalarda uçuyordun.
Ananı sikeyim, iki tane, iki tane.
Neredesin lan? Kanka bu ne? Kimse almamış. Bomba ne? Bombayı almışlar.
C4 yine ben. Helal. Vurun oğlum ekoları. Helal.
Ağlama oğlum.
Siyahları ben, ekoları Batu vursun.
Aç elini aşağıdan.
<laughs> Alttan
Aferin.
Hah.
veriyor kanka.
O zaman al suratına sen de bunu. <laughs>
<laughs>
Ayıp oğlum ayıp.
Window vuracağım şimdi. Window ne? B'yi vuracağım. B boş galiba lan.
Gösteremiyorlar ki kafalarını kanka bize, anladın mı?
Adam double door'a one way smoke
Senden hiç çıkarız oğlum.
Kamerayı kırdı.
atıyor.
Ananı sikeyim ya. C-Link öldü.
Helal lan.
Ya.
Al bakayım ha.
Ya. Side arkası Eray. B'de. Side arkası.
Haydi arkası.
I'm coming from double doors if you guys can wait. I can.
Drone attı, C boş, C boş.
C'yi alıyorum o zaman.
Ya senin pikini sik.
Orada duvar mı atılır amına?
Kanka ne yapayım? Piklemiyor.
Şaka şaka, nice try kanka.
Heal için sağ ol.
C'yi vuruyorum kanka şimdi. C-Link birisi, Batu ölme.
A link.
Bir A-Link.
Bekle.
A side boş.
Orada.
Ya yanlış sıktım oğlum. Yanlışlıkla sıktım ya.
Oğlum vuracaksın diye hiçbir şey de yapmıyorum kanka amına koyayım.
Yenildik kanka.
Kanka yanlışlıkla sıktım ya.
Yenildik.
Bu ne oğlum ya?
Aa.
Full tilt ya.
Aa, gözlerim.
Ya.
Oğlum gözüm kanıyor.
Oğlum. <laughs> Uykusuzluktan kanka.
Uykusuzluk mu kanka? He?
Aynen. Gittim bir yattım 10 dakika ama işmişim şey.
Ha, gel sana kafein vereyim kanka. Al uykun açılır amına koyayım. <laughs> Sütlü kahve.
Short'a kamera atıyor. Bence sen uçarsın ona Semih. Q Q.
Nereye atıyor?
So
Semih sence
Şuraya şuraya.
cute.
uçabilirim ama.
Direkt el koşarak kamera atıyor.
Q'yle mi açıyor?
Aynen.
Zınk hesabı. Sahip üstü var B'de bir tane.
Niye zıplatıyorsun oğlum?
Hızlı gider vurur diye de uçamadı ki.
Kaçtı kanka.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Nerede?
Short geldi.
Ha?
Eyvah.
CT öldü.
Kanka.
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 Bir tane daha öldü. Oğlum neyim ben lan böyle?
Yok hiçbir şeyim yok kanka.
Flash'ı da havada doşluyorum.
Uzunda uzunda. Gel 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 gel. CT'den CT. Gel B geldi.
Zıplayarak flash falan doşluyorum ya.
Kanka kursana City'ye doğru.
Sen. CT.
Flash'ım var iki tane Batu. Evet.
Vuramadım ama zaman harcatayım hesabı he.
Lego'yum lan ben.
Nasıldı? Güzel.
Ha.
Nasıl kanka?
Ben...
Yani koç olduğun için sen o duyguyu tattın. Koç oldun ve şu an koç değilsin. Eray duyguyu tatmadın.
Aynen.
Nasıl bir duygu Eray'a anlatsana biraz. Koçluğu bıraktıktan sonra hayatı neler değişti?
Ben CS'den biliyorum.
<laughs> Ben CS'den biliyorum diyen var.
Ay.
Olmuş geri çevirmiş.
Adam sağda kanka.
Sağda lan.
Dash attı yeşilken.
Aa Reyna değil miydi oğlum o? Bir tane de olabilir sağ, bir tane de olabilir sağ.
Oğlum Cypher kamerasıyla her şeyi görüyor ya.
Reyna'ydı oğlum o.
Yo.
120. Ya.
Yalanlarını sik.
Arka açıldı.
Arka duydum lan.
Körüm.
Aa short'ta oğlum adamlar. Aa A tuşum basmıyor yine, geçmiş olsun.
Bana attı lan.
Kafana lan.
Yukarıda.
Short'ta da vardı. 3 değil miydi orası?
A tuşum basmıyor. Bir basıyor bir basmıyor.
Aha, short'ta da vardı. Cypher vardı short'ta.
Tight arkası Deagle. Aldım Spike'ı.
Cypher da var. Cypher da var içeride.
Sova da oradaydı.
Sova da mı oradaydı?
Gireceksiniz galiba oraya.
Evet.
A short biri.
Site arkası bekliyor.
Heaven.
Ödüm koptu amına.
Nerede?
Atlayabilir.
Ben orayı shift'le ilerliyorum
39.
Oğlum sol!
kanka.
Nice.
Oy.
Kanka ben orayı shift'le ilerliyorum.
Rahatta kal.
Niye koşuyorsun lan belki orada?
Moment'ın oğlu.
Bro.
Ne bileyim, girin girin. Tamam.
Bakayım.
Oğlum karşıda Reyna yokmuş. Ben Reyna var sağda diyor.
Bak şimdi C uzuna gelsenize.
<laughs> Gözümle Reyna gördüm.
C uzuna gelsenize, C uzuna.
Bak şişedim.
Semih silah,
Geldim.
C uzuna gelin çabuk.
Semih silah, Semih.
Attım attım. Geldim.
Bakın size TSK taktiği veriyorum.
Bağırtma beni amına koyayım.
Bak TSK taktiği.
Of of ben bordo bereliyim zaten kanka ver.
Bak Cypher'la Guys aim koyuyor. Biz üçümüz koşuyoruz. Batu sen, ben,
Deagle'la mı?
Bacım.
Semih.
Direkt mi? Direkt mi?
Aim koyun, aim koyun. Biz üçümüz koşuyoruz.
Ya
Verelim taktiği.
Şu Q'ları attım ben ondan.
oğlum blok yedim ya. Aa!
Smoke smoke şey öldü. CT de ölü. Ananı
Göster
Helal olsun.
yurdunu.
göster göster.
Hop. <laughs>
Ya Semih önümde durma kanka.
Ben ne yaptım oğlum? Dalga mı geçiyorum benimle çocuk?
Oğlum önümde duruyorsun amına.
Ya sus! Ne alakası var oğlum?
Aa.
Buz var, gidemedim. Özür dile benden.
İlerlemiyorsun ki geri kaçıyorsun kanka.
Oğlum dikkatimi dağıtma, adam vuruyorum. Dikkatimi dağıtma, çok sinirliyim bak sana şu an.
Bana niye perde
Cesedine çiçek ektim lan.
Yapıyoruz ya.
atıyorsun kanka? Oyda. Ayıp değil mi ama?
AP. AP C-Link.
Drone attım.
Yok artık ya. Kanka tek başına Ivan tutuyor. A short açılmış diğeri de. Oyuncan zor. Ha helal lan, B'deymişsiniz siz. Berke! <laughs>
A tuşum basmadı bu arada.
Bir tane daha.
A-Link yok değil mi?
CT bana pikledi. Bomba kurulmuyor galiba kanka.
Oo Eda kardeşim hoş geldin ya. O 3 aylık abonem Eda.
Oğlum adam gelmiş bile şeyden.
Ben su kardeşimizin kardeşi.
Aa.
Yat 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 yat.
Kanka bomba kurulacaktı. Düşürdü adam bombayı. Sonra da aim kaldı.
Kanka Sova ulti attı, ne yapayım ki?
Tamam bir şey demedik. Batu'ya cevap verdim zaten.
Kanka tam dodge'luyordu Berke.
Sana bir şey demedim kanka.
A'ya bastı kanka. Basamadı pardon.
Oğlum çok trollsün Semih ya. Vallahi beni trollüyorsun.
Batu gel öpüşelim barışalım lan.
Oğlum lavuk da son saniye atıyor.
Batu at şerifi.
Ya.
At şerifi atayım pantım barışalım. Al. Al al. Şerifi at şerifi. Gel barışalım.
Hadi barışın hadi.
Al.
Küslük olmaz.
Al.
Oğlum şu A'ya gelmeyin kanka.
Oğlum şerifi at, nasıl oynayacağım oğlum şerifi at. Oğlum götümde dolaşma bir daha, tamam mı benim çocuk? Uzun AP.
Kanka. Neyse bir şey demek istemiyorum ama. Batu silahım var kanka.
Kutu uçtu lan.
Halen Osman içinde o ya.
Oğlum yukarı uçtu Jet.
Reis kaldırsana beni.
Yok oğlum.
Bir saniye. Nasıl kaldırayım?
Sağa dikkat.
Oğlum Q bastı Jet Q.
Ha pardon, ultini harcamıştın değil mi? Heaven 1. Site arkası 1. 3 orası. 3 3 3.
Aynen Heaven'da.
2 site arkası var.
Bir side arkası.
2. İlk sol.
Sol X sol vurdum.
Sen var ya.
<laughs>
CT çıktı Batu.
CT.
Aynen myself kanka.
Oğlum ultim nereye gitti ya? Benim ulti nereye gitti? Adam attım.
Kanka sol duvara attın. Ne adam attın sen?
Nasıl sol duvara attım oğlum ya? Ya son maç kanka.
Önüne baksana amına.
B100 B100 80 vurdum.
Öldü. Kızdım ya yine.
Tamam. Ben de kızgınım şu anda.
A-Link AP kanka. Aa.
Sağ wall açıp gitsenize kanka.
Oğlum ben haklıyım. Boş yapmayın ya.
Kaçtım.
Botu tilt etmeye çalışıyorum da orada benlik bir şey yoktu yani.
Ay. Anladım.
Gel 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 A'ya gel.
Kanka komik ya.
Arka geldi.
Ya.
Uy. Aa oğlum Batu'nun 500 pingi var. Muhtemelen bu az önce söylediğini 5 saat önce söyledi. Batu? Burada mısın?
Buradayım.
Uçuyorum lan kanka.
Ben atarım, ben atarım, ben atarım, ben atarım, ben atarım, ben atarım.
Uçuşa geçtim.
Kanka gel gel gel. A'ya bir tane cage at kanka.
Tamam kanka.
İnternetin de oyunun da.
Tamam.
Semih Semih buradan short'un içine sokabiliyor musun şeyi? Çocuğunu.
Her yerden sokarım.
As.
Sokayım. Ne?
Gelsene A'ya cage.
Tamam geleceğim.
Buradan.
C trap at.
Uzuna kamera atmış. O zaman tek A.
Kırdım kırdım kırdım.
Ha?
Sağda.
O ping ne kanka?
Açık kankası.
CT drone attı. Düştüm aşağıya.
Cypher da burada. Öldü.
CT öldü.
Oğlum pingim sadece
Side arkası, side
Arka
oyunda var biliyor musun?
arkası.
geldi, arka geldi. Lan Cypher yok.
Ya çeviremedim sola ya. Onun side arkası. Ya of of.
Kanka sadece oyunda var pingim bu arada.
Adam sana rushlıyor Batu.
Mouse iyice soldaydı.
Başlamak sikeyim kanka.
Uy.
Gerek yok.
Modem resette geldi kanka.
Ben kaçtım. Modemlik bir şey yok ki, sadece oyunda var kanka.
Oğlum tam düzelecek. Tam ne alakası var oğlum? Düzelecek amına koyayım.
Lan böyle oyunu ya, ben kaçtım.
Ya bir resetle gel kanka. Niye loot alıyorsun bedavadan? Şaka mısın ya? 2 dakikanı alacak. Mesat at gel. Allah Allah.
Evet Cypher tekti ama. Geldi kamera
Batu
Smoke geldi buraya.
geçti.
çoktan modem resetledi zaten oğlum.
Smoke geldi C long.
C'ye de bir şeyler oluyor sanki de. Bir
Batu çoktan modem resetledi.
tanesi kendi base'inden samanlık açılışında bakıyor.
Yok şu an.
Kendi base'inin girişinden ama.
Bunlar ne yapıyor? 4 kişiyiz bir de ya. C smoke.
C şey attı.
Öldü kanka.
Ama giremedi. Duvar var.
Önder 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 önder.
Kırmadı, kırmadı C'yi, kırmadı C'yi.
Biliyordum ya.
A gidecek. Sus sus.
O cage'den bir sızabilsem.
Sus.
Ya sus lan sen de.
A C'de bıçak attı, kırdı duvarı. Bir.
A. A. Ya oğlum ya uf.
Iy.
Al vuracağım a döneceğim diye.
<laughs>
Ay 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 man.
NT, NT, NT man.
Alright alright alright.
Mental olarak kaybettik. Mental olarak kaybettik şu an kanka.
Mental, fiziksel, ruhen, bedenen.
Evet. O sovayı vursam ele almıştık da. Bu maç tam olarak 14 kez off dedin. Harbi mi lan? Ama off'luk maçtı ya. Baitle beni kanka.
Tamam kal orada.
Var var. Beyni var.
Tamam.
Aldık eli tamam. Drone attı anan ya.
Bunda. Neyse 110 vurdum lan ne?
Ha bozdu lan.
Üf. Üf.
Oy.
C var.
Az önce biri şey yazmıştı. AFK Rus Guys'tan fazla vurmuş yazmıştı.
User disconnected from your channel.
Eray durur mu?
Götüne yesin o zaman.
Yapıştırı cevabı. <laughs>
Lan Semih arkanda.
C girdi. Bir tane C girdi.
C girmiş oğlum.
İkisi de olabilir mi bilmiyorum.
Pushluyor.
Bekleyin, neydim var, robotum var.
Öldü. Side soluna bakıyorum sadece.
Bu da mı AFK?
Nice.
Helal lan Eray.
Götüne yesin ayıpını.
Tam olarak ne yapıyorlar diye bir şey.
Ha, pardon özür dilerim.
Spike attı bir yerde.
Oğlum 4 kişiyiz.
Aa, Spike attı arkası.
Ne yapıyorlar kanka? Bizi çıldırtmaya mı çalışıyorlar ya? Çocukları.
B dikkat.
Bunlar C kanka ya.
Oyun açılmıyormuş. Riot Games'te takılıyormuş bak.
O 3 tane.
Girdi.
Dash attı. 66 sova.
Semih dayan. Diren Semih.
Beni duymuş olamazsın ya. Güzel. Sight'ta bu hala.
Side.
Sight'ta hala.
Nice.
Maçı aldık bu arada.
Al Semih sen çöz.
4 kişi de olsak yeneriz lan bu maçı.
Semih ultim var. Semih ultim var.
Al çöz kanka.
Bora sen çöz.
Bence double door gelecek bize mi?
Tamam gerideyim de burada. <clears throat>
A var. A drone.
Kamerayı açma ve ölme kanka.
Tamam.
Fake de atıyor olabilirler. Bozmayalım hemen.
Fake olabilir.
Bozmayalım hemen.
Öldü bir.
Helal. Ölme, ölme. Kameran lazım.
Tamam ölmüyorum kankam, ölmüyorum ölmüyorum.
Orada mı hepsi?
Evet girdiler oğlum.
Tamam geliyoruz tamam. Hiç ölme, kamerayı hiç açma.
Ya kardeşim Heaven'dayım, ölmüyorum, gelin artık.
Tamam kanka sus.
<laughs>
Kamerayı açma da.
Ağır girerim sana amına.
Semih.
He kanka.
Kanka CT gidip baksana B'ye. B'ye gidip baksana B.
Adam Heaven'a TP oldu
B'ye git bak bir.
Tamam.
kanka, geldi beni vurdu.
B yok.
Susmuyorsun ki, duymuyor adam teleportu.
İlk sahne ekledim. Ulti attı şey.
Bot gözükmüyor ya.
Short'ta short'ta. Buz attım, buz attım short'ta.
Ne?
Evan altı, Evan altı.
Aa, arkada heaven attı.
Ya. Duymadım ya. Of.
Semih susmuyorsun kanka, susmuyorsun ya.
Ya ne alakası var kanka ya? Baksana Evan o zaman.
TP'yi duymadım oğlum.
Nasıl duymuyorsun oğlum onu? Konuşsam da duyarsın TP'yi kanka ya. Yapma Allah aşkına.
Duymadım oğlum işte.
Sesini aç ya şey, karakter seslerini aç.
Ya kulağını sikeyim. Helal.
C'ye smoke geldi lan ilk defa.
Geliyorum. Double door da var. Belki oynarlar.
Double'lara buz attım.
Ben B'ye kaydım.
Ok geliyor. Ok atılacak.
Enar ulti attı.
Oğlum beni nasıl gösterdi o?
Öldü.
Helal oğlum sana. Helal oğlum.
O da öldü.
Double door dikkat, double door dikkat. Uzuna bakıyorum. Double door girişine bak. Sen de arkamıza bak Berke.
Tamam, double door'a bakıyorum.
Ben de CT'yi aldım. Adam B içinde.
Kuruyor lan.
Vuruyor.
Beraber oynayalım.
Ya kanka ne diyorsun ama.
Helal lan. <laughs>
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 Ol oğlum.
Al suratına.
Oo, ol.
4 vs 5 oyna bak.
Batu'nun internete gitti.
Midok. Bora burada yatıyorum.
Aha.
Dönüyorum. Döneyim mi?
Ay yana.
Slow'da attım kanka.
Mid var, bir canı var.
Slow attım. Slow attım kanka.
Öldü bir. Double door öldü.
Öyle.
Double door koştu.
Açıldı maden.
Bir de
Lan bit hadi robot.
İşaretledim bir de yeşil kutuda.
Tamam double'dan geliyorum.
Bir de en arka sağ kutu.
Biri J-Long lan, biri J-Long. Biri J-Long yeni geliyor.
Bir daha bakıyorum. İki side, iki side, iki side.
Spike o kanka.
J-Long öldü. Bir tane daha öldü. O da orada. Nice, helal helal.
Ben.
3 olduğumuz nereden biliyor oğlum?
dash attı. Buz attım.
Kameraya deş atmadım.
Bomba attın.
Deş atmadım ben. Kameraya ateş ettim sadece de. Biliyor yine.
Dikkat et B'ye.
İttiriyorum burayı.
Double door yok. Double door yok.
Bunlar C döndü galiba.
Double door smoke.
Yok yok, A yok, A yok, A yok.
Kameranı bir açma, tamam neyse.
Beraber oynayalım, geliyorum. Geliyorum, ultim var kanka. Helal.
Öldü bir tane double door.
Giriyorum ultiyle. Hazır mısınız?
Bir.
Bir.
İlk sol ölü.
C-Long 93.
Bir tane daha öldü. Site.
C-Long öldü.
Nice.
Helal. Nice lan, nice lan. 4
Keyifler
Seri kaldırayım mı?
kişiye.
nasıl ama?
Ben neyse kaldırmadım.
Helal kanka, nice. Öldü bir. Smoke'tan çıktı. Helal. Helal. Bir tane daha öldü.
Nasıl oğlum?
Low low. Hepsi low.
Nice.
O da low. Helal be.
Nice oğlum.
Nice be takım. Helal. Hadi 1, 2, 3. Helal. Herkes.
Helal.
Nice!
<laughs>
Ben bağıramayacağım.
O zaman söylüyorum kanka. A'yı da C'yi de bırak, bunlar B. Bak A'yı tamamen salalım. C'ye kameranı koy, gitme.
Tamam.
B'de şuraya çıkıyorum. B'yi full boş havası verelim. Bora Bonka geç.
Ha.
Eray hayır hayır hayır, hiç oynamayacağım bak.
Ben tek başıma oynayayım, vurabildiğimi vurayım, ölürsem öleyim.
Full boş sanacaklar bak. Eray A'ya slovat koşarak gel.
Tamam.
A'sı slovat koşarak gel. Şuradan pikleyeceğim.
Oy.
Bora
Oo.
Evet. Nereye istiyorsun?
bir yere geç.
Nereye istiyorsun? Tamam ben oynayacağım.
Arkaya geç. Aynen.
Okey ben oynayacağım. Tamam kanka oynayacağım ben.
Full bait.
Bırak ya.
Aynen.
Ben de buradayım. Double door var.
B yönü var. B yönü yakın.
Ben de buradayım, tamam mı? Buraya bakıyorum.
Tamam, B'yi boş sanıyor. Hiç piklemeyin.
Çıktığında çıkacağım.
Tamam.
Tamam. Girdi 62 35.
Bir tane daha var. Öldü bir daha.
Öldüm.
Bir tane daha var.
Guys kaldırsana beni.
Sol sol sol. Eray hile var mı?
Guys kaldırsana beni.
Geliyorum geliyorum.
Sağdan 120 vurdum. 120 vurdum. 120 var.
Ölme.
Helal.
Rapler geri geldi.
Double door'a dikkat.
Rapler geri geldi.
Biri samandı lan. Yanlış mı gördüm?
Bak. Omen'in 30 canı var.
Celong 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 Celong.
C uzun. C uzun. Omen'in 30 canı var.
İkisi de low bence. Ultimi yediler çünkü. Helal.
30 can. Bir can. Bir can.
Low olması lazım.
Ondan sikeyim kaçamadım.
Low'um low'um low'um. Bir canım var.
Tamam adamı vur.
Helal be.
Nice nice.
Oyuna bak oğlum.
Nasıl kazandık be?
Omen ölmüş ya. Bir mi verdi?
Sarı.
Güzel maçtı kanka.
Şu maç 1 verdi oğlum. Maçı 4 kişi oynamışız.
Adam sizin isimlerinizi görmek istiyorum diyor.
Aa, Heretics Nuke lan.
He.
Bak. <laughs> Gördü kardeşim, bir şey diyemez şimdi. Hangisi demiş ona Omen?